Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda Huawei'in B683 mobil modemine kurulum yapacağız. Öncelikle browser'ımızı açıyoruz. Cihazımızın varsayılan IP adresi 192.168.1.1 arkadaşlar. Yazıp Enter'a bastık. Kullanıcı adı ve parola kısmı geldi. Kullanıcı ismi otomatik olarak admin olarak geliyor ve kilitli, değiştirilemiyor arkadaşlar. Şifrede ufak harflerle admin. Buradan dil seçeneği sadece İngilizce var arkadaşlar. Başka bir dil seçeneği yok. Login diyoruz. Cihazımızın arayüzü geliyor. Bu 3G ile çalışan bir model arkadaşlar. Bunun belki daha farklı modelleri vardır. Bilemiyorum ama bu 3G ile çalışıyor. Cihazın birkaç özelliklerinden bahsedeyim. Cihaz SMS gönderip alabiliyor arkadaşlar. Şurada SMS menüsüne tıklıyorum bakın. Burada Write SMS var. Buradan numarayı ve göndereceğimiz mesajın içeriğini yazıp şuradan send dersek karşı tarafa ulaşmış oluyor. Burada inbox var arkadaşlar. Gelen kutusu, giden kutusu. İşte bakın gelen kutusunda bir mesajımız varmış. Tıklıyorsunuz. Alt kısımda da mesajın içeriği geliyor arkadaşlar. Bu şekilde bakın üst tarafta şebeke ile ilgili bilgiler var. SIM kartın takılı olduğunu gösteriyor. İşte wireless'ın açık olduğunu gösteriyor. Şu an internet erişiminin olmadığını gösteriyor. Ayarların yapılı olmadığından dolayı. Şurada Settings'e tekrar tıklıyorum arkadaşlar. Az önce bizi karşılayan hızlı kurulum sihirbazı burada karşımıza çıkıyor tekrardan. Şimdi burada yapmamız gerekenleri buradan next diyoruz arkadaşlar. Bize next dediğimiz zaman SIM kartın, içindeki SIM kartın internete bağlanabilmesi için bir profile ihtiyacı olduğunu söylüyor ve bizim burada bir profil oluşturmamızı söylüyor arkadaşlar. Profilimize bir isim verebiliriz. Şuradan internet diyelim. İçerisinde bu arada Avea var. Yani yeni ismiyle Türk Telekom. 3G'ye bağlanacağız arkadaşlar. 3G dial-up numarası yıldız 99 kare. Yıldız 99 kare yazıyoruz. Kullanıcı adı ve parolayı boş geçebiliriz. Ama şurada APN kısmında iki tane kutucuk var. Dinamik ve statik. Statiği seçip arkadaşlar küçük harflerle internet yazıyoruz. Eğer bu interneti yazmazsak cihazımız internete bağlanmıyor arkadaşlar.
Burada başka yapmamız gereken, şurada cihaz boştayken ne kadar süre beklemede olacağını seçebiliyoruz. Yani 600 saniye eğer boşta kalırsa 600 saniye sonra internet bağlantısını kesiyor arkadaşlar. Daha sonra bir istek gelirse eğer cihaz otomatik olarak internete bağlanıyor. Burada ben ayarlara dokunmuyorum. Next diyorum arkadaşlar. Cihazımız Wi-Fi'de görünecek ismi var. Wi-Fi'de görünecek ismi B683-11B2 diye kalmış arkadaşlar. Bunu bu şekilde ben bırakıyorum. Next diyorum. Buradan şifrelemeyi WPA, WPA2, PSK yapıyorum. Bir şifre koyuyorum. Şöyle yapalım. Tamam. Şifremizi de koyduk. Next dedik. Ayarlarımızın bir özetini geçiyor arkadaşlar. Finish'e basıyoruz. Ayarlarımızı kaydediyoruz. Evet, bekliyoruz. Continue'ya bastık. Şu an cihazımızla ilgili olan ayarlar bitti arkadaşlar. Cihazımız bakalım internete çıkacak mı? Bakın şu üst kısımdaki WAN Disconnect yazısı şu yanındakiler gibi yeşil olacak arkadaşlar. Connect olacak yani. Şu an evet, bakın Connecting status connected dedi. Burası da yeşile döndü arkadaşlar. Şuradan hemen bir Google yapalım. Gerçi açıldı, evet. MSN'in sayfası açıldı. Google'a da giriyor. Evet, kurulumu tamamlamış olduk. Kurulumla alakalı bir şey daha söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu cihazın bir özelliğinden daha bahsedeyim. Cihaz FCT cihazı olarak kullanılabiliyor. Nasıl yani? Cihazın arkasında bir tane telefon çıkışı var. Bu çıkışa kablolu telefon bağlıyorsunuz arkadaşlar. Bu kablolu telefonda ahizesini kaldırdığınız ve bir numara çevirdiğiniz zaman karşı tarafı içindeki sim kart vasıtasıyla arayabiliyorsunuz. Ya da dışarıdan size bir arama geldiği zaman içindeki sim kart vasıtasıyla kablolu telefonunuz çalıyor ve görüşme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu çok güzel bir özellik. Cihazın bir diğer özelliği de üzerinde USB portu var arkadaşlar. Buradan da paylaşımları açabiliyorsunuz. Şurada Samba'nın içerisindeydi sanırım. Evet. Buradan ekleyip USB portundan da flash disk ya da USB hard disk gibi şeyleri de paylaşımı açabiliyorsunuz arkadaşlar. Cihazın kurulumu bu kadardı arkadaşlar. Cihazla ilgili yorumlarınızı alta bırakabilirsiniz. Takıldığınız noktaları sorabilirsiniz. Bu cihazda ben Turkcell sim kart da kullandım. Turkcell sim kartın kullandığı internet band genişliği biraz daha yüksek olduğu için, daha geniş olduğu için daha yüksek hızlara ulaşabiliyor. Zaten maksimum hız da 21 megabit falan arkadaşlar. Benim şu an bulunduğum bölgedeki internet 3G şebekesi Avea'da 6-7'leri anca buluyor arkadaşlar. Onun üstüne daha çıkamadım ben henüz.
Turkcell kullanırsanız ya da şöyle söyleyeyim, bulunduğunuz yerdeki GSM operatörü hangisi iyi çekiyorsa onu kullanırsanız daha fazla verim alacaksınızdır. Ben bu cihazdan çok memnunum. Alacak arkadaşlara da tavsiye ederim. Yurt dışından aldım ben bunu. Yurt dışında bayağı bir sitelerde var. Huawei B683 diye geçiyor. Yani yazlığa gidersiniz, yazlıkta kullanırsınız. Birden fazla insan çok rahatlıkla bağlanır. Yani ne bileyim, her yerde kullanın arkadaşlar. Pikniğe gidin, piknikte kullanın. Canlı yayın yapın, bir şey yapın. Yani hepsini yapabilirsiniz. Bu videomuz da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize kolay gelsin. Allah'a emanet olun.